Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bence artık son Temu alışverişimi yaptım. O geldi. Yaklaşık ayın on birinden beri gümrükte bekliyordu. Sonunda geldi. Tatile yetişmesini istedim ama yetişmedi. Bir sürü yazlık şey almıştım. Onları şimdi size göstereceğim. Bir ara fiyatlar arttırmıştılar. Bu arada şunları da Temu'dan almıştım. Ve bence Türkiye'dekilere göre bayağı iyi. Yani normalde ben hiç sevmem böyle takma tırnak falan ama hiç beni hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Şöyle göstereyim. Bunu öbür videomda bulabilirsiniz. Poşet geldiğinde yırtıktı. Tamam, zaten açıp bakıyorlar, ediyorlar, tekrar kapatıyorlar gümrükte ama birazcık yırtığı vardı dedim, inşallah bir şey hani kaybolmamıştır. O yüzden size göstermeden önce kendim açtım, kontrol ettim. Bir sıkıntısı yoktu. O zaman şimdi şöyle başlayalım. Önce bunu göstereyim. Bu termos Türkiye'de de var ama tabii ki Temu'da daha uygun. Şöyle göstereyim. Tırnaklardan paketleri açabilecek miyim? Hiçbir fikrim yok. Sadece güzel gözüksün diye taktım. Dediğim gibi hiç sevmiyorum. Şöyle. Bu on iki saat sıcak, on iki saat soğuk tutuyormuş. Bunu deneyimleyip zaten Instagram'da takip edebilirsiniz beni. YouTube ismim aynı. Çisemce bir şeyler. Şöyle. üç tane de bardağı var. Orada deneyip fikirlerimi paylaşırım. Böyleydi. Fiyatlarını aşağılarına yazacağım. Biz bu alışverişi anneannemle beraber yaptık. Şöyle. Bu da şapka. Şöyle. Şimdi topuzum da var ama taksam garip durabilir. <laughs> Topuzumdan dolayı güzel durmuyor ama şapka gerçekten güzel yani. Keşke tatile yetişseydi bunlar. Ama yarın Batum'a gideceğiz. Gürcistan'da takarım. Evet, bu anneannemin. Anneannem daha çok kışlık alışveriş yaptı. Ve sanırım şimdi e, yine güncelleme yapmışlar fiyata. bin lira altın, bin lira maksimum fiyat. Yani bin liranın üstünde veremiyorsunuz. Annem iki üç kere bin lira bin liralık alışveriş yapmış ve vergiler dahil bin lira. Anneannem şöyle bir elbise almış. Şöyle. Yanlarına gerçek fotoğraflarını eklerim. Bir şey, kumaşları falan gerçekten çok güzel. Şöyle bir tane şapka daha. Bu eşime aldığım şapka. Ve e, bütün şapkalarda vesaire şöyle hep bir koruma şeyi var. Bu ön tarafı işte bükülmesin falan diye. Şöyle. Bende de bunun aynısının pembesi var. Bu, buna bayıldım. Hatta tekrardan sipariş verdiğimde bunun pembesi ya da mavisini falan sipariş vermeyi düşünüyorum. Şöyle göstereyim.
Mesela şu an saçım topuz ya. Şuradan topluyorsunuz. Şöyle. Bunu da böyle etrafına doluyorsunuz. Şöyle yani şöyle düşünün. Çok iyi durmuyor mu? Ben buna bayıldım. Yani iki, bir üründen iki ya da üç kere falan sipariş veremiyoruz ya, ayrı ayrı siparişlerde gerçekten bunun farklı farklı renklerini vereceğim. Çünkü ben normalde topuz yapmayı seven birisi değilim. Şu an sıcaktan dolayı saçlarımı topladım. İnanılmaz sıcak. Hani mesela böyle bir yere gideceksiniz, saçınız böyle çok şey değil. Hani ev topuzu, acil bir yere çıkacaksınız. Al bunu böyle dola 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 çık dışarı. Mükemmel. Yani ben gerçekten Temu bağımlısı olduğumu düşünüyorum artık. Yani böyle bir şeye bakacaksan ilk önce Temu'ya bakıyorum. Şöyle yani çorapları bile poşetliyorlar. Her şey poşetliyorlar. Bunları da eşime almıştım böyle. Hatta o bir tanesini aldı giydi dün. Dedi ki güzel yani dedi. Şöyle. Bu da güzel. Yani bu zamana kadar gerçekten alıp da böyle kötü ıy mıy dedim hiçbir ürünü olmadı. Şu havuz deniz gözlüğü. Bunu hatta birazdan takıp deneyeceğim. Ama keşke yaz tatilimize denk gelseydi. Şöyle. <laughs> Ve bunun yanında şey de var. Ee, kulak ve burun tıkacı da var. Burun tıkacını tabii ki takamam ben ama. Bu da güzel rengi falan. Ama bir tane aldım. Şöyle koyalım. Bu arada benim küçük misafirim Lord. Lord benim ilk kedim arkadaşlar. Şöyle düzelteyim. Anneannem iki tane ayakkabı aldı. Şöyle hemen onları da göstereyim. Sanırım ayakkabıda ekstra vergi ödüyormuşuz. Ben ne kadar to- toplam aldığımızı falan aşağıya ya da şuraya bir yere yazarım. üç bin sekiz yüz lira ödedik ama vergisiyle mi, vergisi harici mi onu hatırlamıyorum. Şöyle bir koruma şeyi yapmışlar. Ve ben bunu denedim. Sadece şurası biraz acıtıyor. Yani benim ayağımı sıktı. Şöyle. Hatta videonun sonuna bir ayakkabı daha koyacağım. Yani bir iki eşya koyacağım. Annem almış. Onları da size göstermek istiyorum. Linklerini koyarım. Spor ayakkabı almış bir tane. Ona bayıldım. Bir de bahçeye böyle kuşlar böyle asılı böyle tın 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 falan ediyor ya. Onlardan almış. Ona da bayıldım. Onu da göstereceğim size. Bu sanırım anneannemin aldıklarından. Şöyle bakayım. Aa, şöyle bir hırka almış.
<laughs> Lord coştu. Spor ayakkabını bir getirebilir misin anne? Onu da göstereyim. Bunu eşime almıştım şort. Ama bu ha bu deniz şortuymuş ya. Ben normal şort sanıyordum. Evet, annemin Temu'dan aldığı spor ayakkabı. Ben aşık oldum renklerinin uyumuna. Tırnaklarımdan tutamıyorum. Teşekkür ederim. Anne bir ellesene, şu deniz şortu mu? Yoksa normal şort mu?
Normal şort polyester o için.
Evet. Şöyle. Rengi güzel, siyah beyaz. Eşim Beşiktaşlı. Ona öyle bir şey aldım. Bu. Bunun Lord'un oynadığı halini paylaşacağım. Getirsene onu. Gel. Şöyle. Hatırlarsanız ilk Temu videomda bunun yuvarlak hali vardı şöyle. Alsana onu, uçmasın. <laughs> Şuraya bu yuvarlakları koyuyorsunuz ve bu bunu oradan fırlatıyor. <laughs> Nasıl bakıyor, bekliyor. Bu da böyle. <laughs> Tamam, video bitsin oynatacağım seni, söz. Bunu Kaju'ya aldım ama annem Lord'a da alacak. Senin suratını yerim. Pamuğum benim. Oynayacağız, tamam, söz. Sonra şöyle. Bu sanırım anneannemin aldığı mayo. Çalışıyor mu? Çalışıyor. Şöyle bakalım. Aynen. Şöyle bir mayo. Yani Temu'dan aldığımız bikini mayonun haddi hesabı yok. Gerçekten. Aldıklarıma da alacak şimdi. Bu da şöyle. Ya her şey poşetlemeleri çok güzel. Yanlış hatırlamıyorsam Shein'de şeyde e, paketlemeye de ekstra para alıyordular diye hatırlıyorum. En son böyle alışveriş yaparken küçük bir yer çıkıyordu. Orada isterseniz onu işaretlemiyordunuz ve poşetsiz yolluyordular diye hatırlıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Çok yaşa. Bu anneannemin böyle aldığı body. Böyle. Bu da anneannemin aldığı toka. <laughs> Diyecekler ki anneannem de ne kadar kokoş. Gerçekten öyle yani. Bütün gençlere taş çıkarır anneannem. Ay saçı şey yapma Lord. Çık Lord. Hı?
Şu şöyle. Bozmam inşallah. Bu böyle toka gibi. İşte topluyorsunuz, şekil veriyorsunuz artık. Nasıl kullanacak bilmiyorum. Ama rengi böyle. <clears throat> Geldi mi Lord? Benim şapkamı göstereyim size. Az önce gösterdiğimin işte pembesi. Şöyle koyalım. Evet, plaj çantası aldım. Ve tatile plaj çantasız gittim. Unuttum çünkü yani ben bunu alınca çantayı aldım gibi geldi bana. Şimdi telefonumda alan kalmadığı için videoyu çekemedim. <laughs> Şöyle hızlı hızlı göstereceğim. Şöyle bir kolye. Çünkü daha birçok şey silip yarın Batum'a gideceğiz. Batum videosu çekeceğim. Böyle aldım mavi şimşek çakmaya başladı. Mavinin beyazı. Şöyle eşime gömlek almıştım tatile. Artık seneye mi giyer, ne yapar bilmiyorum. Bunu anneannem kuzenime aldı. Az önce işte plaj çantasını gösteriyordum. Gösteremedim. Orada videoyu kapattı. Şöyle bir plaj çantası. Hepsini açıklama kısmına koyacağım. Şu benim aldığım küpeler vardı. Şuraya görselini koyarım. Ondan anneannem çok beğendi. Kendisini aldı. Şöyle bir e, şey alışveriş çantası böyle açılıyor, büyük oluyor ya, ondan aldı. Böyle bir tane çanta aldı böyle asmalı falan. Ve son ürüne geçiyorum. Bu da deniz bonesi. İşte havuza falan girerken bone takılıyor ya. Öyle bir bone. Evet, aldıklarım bu kadardı. Bir de annem şunu göster dedi. Kedilerin patisini kısaltmak için. Şöyle bakayım çıkarabilecek miyim tırnaklarla. Şöyle ucu var. Bu patilerin aralarında falan tüyler oluyor ya, onları alsın diye. Hızlı hızlı <laughs> anlatmak zorunda kaldım bu son kısmı. Çünkü alanım kalmadı. Bir sürü uygulama, on tane falan uygulama sildim. Yani iCloud aktarıyorum falan ama niye öyle yaptı bilmiyorum. Eşim de şu an havuzda, ona gösteremedim. Kusura bakmayın. <laughs> Evet, Temu alışverişim bu kadardı. Toplam yanlış hatırlamıyorsam üç bin altı yüz seksen lira falan tuttu. Ayın on birinden beri e, gümrükte bekliyordu. Bugün bir Eylül. iki gün önce falan geldi. Böyle dediğim gibi her şeyi aşağıya koyacağım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız, videoyu beğenirseniz ve işte beğendiğiniz ürünler varsa yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sizleri öpüyorum. Sağlıcakla kalın.